Arkadaşlar selamlar. Hakan Kanatlı Hobi kanalımdan sizlere. Bugün de tavuklarımızı çekmek istedim. Bunlar altın zibrit, gold zibrit ismini alır. Gül ibikli, mor bacaklı, sarı renkli, sarı turuncu renkli ve bu şekilde desenli. Siz bu şekilde desenli, görsel olarak çok güzel. İnsanın göz zevkinin pasını siler. Yani zevkle beslediğimiz hayvanlar bunlar. Yapı itibariyle küçükler, sevimliler. Bunlardan biz isteyen, talep eden arkadaşlar olursa yumurtasını veriyoruz, civcivlerini veriyoruz. Zaten elimizde fazla yok. Böyle zevk için besliyoruz biz bunları. Gel, gel, gel. Böyle arkadaşlar gold zibritler. Bunların renk yapıları, kanatlarının üstü, sırtlarının üstündeki desen yapılarının renkleri güzel olması gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, bir tanemiz de buraya yumurtlamış. Bir tanesi de gurk oldu, basıyor. Flaşımı açayım, tekrar devam edeyim.